Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yapmadığımız bir şey yapıyoruz. Çok güzel girişti var ya. Hepinize merhaba. <laughs>
<laughs>
Senin o yaptığın şey ama ayıp ayıp.
Zamanlama biraz hatalı oldu.
Evet bence de. Senin zamanlaman yok oğlum. Evet bugün ETS oynuyoruz arkadaşımla. Şurada direksiyonu. Heh, tamam. ETS oynuyoruz. Evet burada bir Mercedes, bok gibi Mercedes var. Burada yakışıklı mı yakışıklı Scania'm var.
Ha?
Şuna bak ya, çok kötü oğlum, leş leş. Ama birazdan kalkışta görürüm. Ha? Abi <laughs> bak arkadaşlar, adam erken ışınlandı. Evet arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorduk.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Aa! <laughs> Yapma şunu. Yapma. Allah'tan no damage diye bir şey var.
Tamam hadi gidelim.
Benim araba istop etti senin yüzünden. Ha, uzun zamandır video çekmiyorduk arkadaşlar. O yüzden video çekmeyi düşündük. Neden düşündük? Benim kulaklığım bozuktu ha, ondan.
Sağa dönün.
Kırmızı ışık mı? Yo.
Hem de benim bilgisayar için YouTube'a geri başladık.
Evet, bunun bilgisayarı çöp leş. Baba abisine yeni PC almak için emekleriyle tırnaklarıyla kazacak bu yolu.
Şu an en düşük grafikte oynuyorum ve kasıyor.
Aga be.
Abo, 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 abo.
Evet arkadaşlar. Bilmem Twitch'te bir ihtimal yayın açabiliriz.
Düz ilerleyin.
ETS ile alakalı sinek ağzına tüküreyim. <laughs> Volvo fren kanka. Kanka Volvo fren. Yok yok geçmedi kanka ya. Dorse duruyorsa arkada geçmemiş sayılır. A.
Pardon efendim, görmedim.
Hadi yeşil yandı, hadi git. Gitsene oğlum zengin züppe. Diyene bak diyecek şimdi. Evet.
Giyene bak.
Diyene bak. <laughs>
Altında 30 bin liralık bilgisayar.
Yo.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Solda kalın ve sonra sağa dönecek kanka. Sağ çıkışı kullan.
Bayağı kazık
Arkadaşlar.
Sola dönün.
yemişim ben.
Sen kazık
Ha, tövbe.
Ay, arkaya baksana.
Terbiyesiz.
Yok yok ya, ne yatması kardeşim.
Tekrar hesaplanıyor.
Uykum geldi, annem de yat dedi, o yüzden yattım.
Sağda kalın ve sonra sağa
<laughs> Oo!
<laughs>
dönün.
Sola dön diyor.
Araba inşallah kalkacak kardeşim. Sola dön diyor aynen kanka.
Sağa dönün.
Benim araba.
Ben aslında plan yapmıştım. Artık sen buradan geçemeyeceksin.
Sen öyle san kardeş. <laughs> Yamuldu.
Ya ne suçum vardı benim?
<laughs> Yamulturlar böyle.
Her suçum yok.
Yamulturlar kanka böyle.
Adam bir dokundu direkt yan yattım.
Ha işte adam ol büyüklerine. Otobüs abi. Lüks artık. Ay şimdi özel bir sihirli bir şey yapacağım. Sonra kör olacak.
Yapma yapma, bu iyi, bu iyi, yapma yapma.
He. Kendisi yayınımı izliyor şu an. O yüzden anladı ne yapacağımı. Kör edeceğimi. Ha, senden beklediğim için her ETS girdiğimizde arkadaşlar bunu yapıyor ya. Bu gıcıklık değil de ne? Ne oluyor lan? Fiiii diye bir şey geçiyor. Arkadaşlar bu video normalde şey yapacaktık.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Normal böyle sürüş yapacaktık. İçine birazcık da troll katalım dedik.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkışı kullanacağım.
Sağa dönün.
<laughs> Sağ çıkışı kullanacağım. Arkadaşlar öyle yapacaktık ama yapma şunu. Heh, öyle yapacaktık. O komple troll yaptığımız videoları istiyorsanız like atın ya da yorumlara yazabilirsiniz. Trollü gelsin diye.
Gülmekten altımıza şey değil mi hiç?
<laughs> Ama çok kötü gülüyoruz ya. Ama gülmek. Maymun istiyor bu babacık babacık. Tavuk istiyor yamucuk yamucuk. Oo Volvo beni sallıyor.
Ha?
Nerede oğlum, selektör manyağı yaparım oğlum. Arkadaş kaybol. Oo adam da nerede? <laughs> Aa ölüyorum. Gelecek inşallah. Benimki niye geri geri gidiyor? Ha şimdi bir şey yapacağım size. Ama benim tırım kötü. İnşallah şöyle bir troll video gelsin derler de ben senin de ağzını ederim. İnşallah kalkar. Kanka ben 8, 9, 10'la gidiyorum, tamam mı? Gelirsin sen. Gelişe bak.
Ha.
Gelişe bak gelişe. Selektör çakma oğlum. Neyse yapmayacağım. Troll videosuna saklayacağım ben onları. Şimdi kendi zararın olmadı mı bu? Ah ben de çarptım. Merhabalar.
Merhaba. Kim Deniz? Merhaba efendim. Kim Deniz? Bir tane Naruto'lu taklatmıştı ya. Gördünüz mü onu hiç?
Aynen ya, biri taklattı da. Bak ha şekilli şükürlü gidiyor bir de ya. Ya ben oraya nasıl gireyim? Önümde tır var.
<laughs> Dedikten sonra giriş şeklim.
Yeni rota bulunuyor.
Ben şununla bir para kasayım da. Yürüsene kardeşim, ne duruyorsun burada? Aha sıçtık. Merhabalar. <laughs> Merhaba beyefendi. <laughs> Günlük maaşınız nedir efendim?
<laughs> Beni bırak.
<laughs> Seni bırakayım mı?
<laughs>
Buyur efendim.
Ha?
<laughs>
Uçmazsa ki.
Esela girme üstüme üstüme ya. <laughs> Oğlum bak bunu sen istiyorsun.
Ne yapayım? Nasıl çıkacağım ben?
Bana sen istiyorsun.
Size yeni bir rota bulalım.
<laughs> Ekrana bak. Ekrana bak. Yok yok, iyiyim. İyiyim. İyiyim kardeşim.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> İyiyim iyiyim.
Oha.
Sen, kardeşim seni uçan tır gördün mü?
Gördüm.
Şimdi mi gördün? O oğlum benim tır sekiyor lan. Ne oluyor?
Hadi artık çık şu. Ha?
Ya ben U dönüş attım da çıktım buradan.
Ben gidiyorum, hadi bay bay.
Tipe bak tipe, gitmesi geliyor. İnsan küçüklerine yol verir oğlum.
Ben senden daha hızlıyım.
İşte ben senden daha yavaşım, o yüzden küçük sayılıyorum. Adamlara yapmasaydın lan bari. Adamlara yapma ya. Ayıp. Oğlum bak adamlara yapma dedikçe yapıyorsun ha.
Tamam.
Selektör dışını kırıyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle bir arkadaşım var benim.
Yo öyle bir arkadaşın artık.
Tamam hadi geç. Hadi geç, izin veriyorum.
Ha aynen kanka, ben seni tanıyorum.
Yeter ki bırak da.
<laughs> Ben seni tanıyorum. Sen beni geçirmeyeceksin. Ben seni tanıdığım için. Tanıdığım.
Oha oğlum sen neredesin?
Kanka ne yapayım, tır kalkmıyor.
Arkamdaymış. Selektör alsana. Tamam tamam.
<laughs> Abi abi yapma abi.
Adam bir geriye ışınlandı. Adama yapma lan. Lan oğlum acı lan, acı acı acı.
Bizden değil.
NPC'lere yapma bari. Aa, aa, takla atıyor. Aa sıçtık. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Nasıl bok gibi arkadaşım var. 500 liraya satarım size.
Çüş, o kadar ucuz muymuş?
<laughs> 500 lira dedik lan. 5 lira demedik.
Pardon, o kadar pahalı mıyım?
Evet.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Benim için pahalısın.
Teşekkür ederim. Arkadaşım.
Ay duygulandı ayol.
Sağ çıkışı kullanın.
Kanka şimdi izle nasıl takla atıyorum. Baba pro izle.
Sen bir fren bassana kanka. 2 dakika bir ayar yaptın mı?
Tamam kanka bas. Bastım kanka. Evet çaktırmayın. Ne ölmesi kardeşim, bayılmışız. Kardeşim sen ölmeyi bayılmak mı zannettin?
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Onu satayım. Geç beni.
Selektör tuşunu neye atadın ayıptır sorması.
Sen bir geçsene beni.
Oğlum bak damarlarımı patlat. Aa kasıldı, elim kasıldı.
Geç geç.
<laughs> Tır kalk. <coughs> Tır kalk.
Çabuk çabuk, beni ölüme sürüklüyor.
<laughs> Tır kalkmıyor.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Abi tır kalkmıyor. Emmi tır kalkmıyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Aga çabuk. Aga.
<laughs>
Sıçtım sıçtım. Dorseyle dip dibe gidiyorum. Dorseyle dip dibe gidiyorum.
Fren koysana o zaman oğlum.
Benim farlara baksana bir.
Aa ne güzelmiş şöyle.
Bir bak bak bak, öne bak benim.
Ha görüyorum. Bak bakayım bakayım kardeşim.
Ona.
<laughs> Yatmış yere bir de. İyi uykular kardeşim.
Size yeni bir rota bulalım.
Hep beraber.
Hep beraber. Ha?
Bak bak önüne bak. Benim tırın önüne bak.
Bakayım.
Nasıl?
Bakayım. Bakayım.
Bak.
Bak bak bak. Dubai yok. <laughs> Çok güzel. Çek lan tırını sağ.
Çeksene oğlum tırısa. Adamı doğursaydı vurdum, adam durmuyor ya. Bak şimdi duracak o.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Kontrolü kaybetmezsem. Efendim Emmoli.
Sağa dönün.
Sola dönün diyor.
Tamam. Ha, tamam.
Öldüm.
Tekrar hesaplanıyor.
Yolunuz açık olsun. Yolum açık olmadı. Tristop etti anasını. Ya bende şöyle bir özellik var. Elime ne verirseniz istop ettiriyorum ya. Tabi burada hayvan gibi kullandığım için. Gerçek hayatta mesela motosikleti hiç stop ettirmedim.
Abo.
Ne oldu? Evet arkadaşlar böyle.
Yola bak gör.
Böyle.
Ananı
Doğayla iç içe mis mis oğlum mis. Böyle kok çıkar kafanı şöyle. Oo ne güzel kokuyor. Yani o ne lan orada?
Adamın alırlarmış.
O ne lan? Bakayım bir. Abim tırı çekin lan bari yoldan. Ben kırıyorum artık yavaştan.
Aa, yapma.
<laughs> Yavaştan kırmak yazı.
Düz ilerleyin.
Aa! Aa! <laughs> Ama <laughs>
Aa! Adamın arkası bir kalktı. Yürü.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Ağlama oyna.
ağlama hadi oyna. Kardeşim çıkar mısın önümden? Beni görüyorsun bir de üstüme üstüme geliyor.
Hayır yapma. Yapma.
Yeni rota bulunuyor.
<laughs> Yapmadım bak. Bak bana bunu zorla yaptırmayı bırak kanka. Ölürsün, yaptırma bak.
Sen bana arkadan yaparken iyiydi.
Tamam. Doğru diyor adam. Ağlama hadi selektörle. Allah ekber. <laughs> Hayır hayır. <laughs>
Yeter bıktım vallahi.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Kanka bu video yarım saati bulur yemin ederim. <laughs> Daha kaç kilometre yolumuz var? Aa! <laughs> Aga bu 237 kilometre bitmez bu tırla.
<laughs>
Mehmet abinin DAF olsa tamam biterdi de. Bak çocuk git. Bu Mehmet abinin DAF değil işte. Keşke Mehmet abinin DAF olsa. Eman eman eman.
Scania alırsın. Sonra bir Mercedes'in tokatlanırsın.
Oo.
<laughs> Şöyle bir yamul sen de. Yamulmadı lan. Sollattırmam ki. Ağlama hadi oyna. Sen niye durdun lan? Ağlama hadi oyna. Arkadaşlar siz de anladınız. Arkadaşlar siz de adınız. Selektör mü çekiyorsun lan polis bana? <laughs> Evet arkadaşlar. Poliste olanları görmediniz. Görmediyseniz abi beni bırak. Oğlum bak bana bunu zorlattırmayacaktın işte. Bana bunu zorlattırmayacak.
Dış kamerada oynuyorum ki ama.
Sabaha kadar yapar.
Dış kamerada oynuyorum ağla.
Ben de oynuyorum. Kesinlikle şu an dış kameradan oynuyorum. <coughs> Otobüs mü lan o? Lüks Artvin geliyor. <laughs> Lüks Artvin.
Sola dönün mü?
He?
Sola dönmeye hazırlanın.
Kanka burada takla atmazsan bir şey bilmiyorum bak. Normal çok yavaş bile dönsem takla atıyorum ben.
Sola dönün.
Ya oğlum abi baba pro şimdi izle.
Ya oğlum sen körsün, ben takla atmadım ki.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Aynen oğlum sen ne körsün.
Hadi.
Bak ben de güzel yolumda gidiyorum. Jettir baba.
Merhaba kardeş.
Aa şöyle bir video fikri geldi aklıma. Ama olmaz ki ya. Şimdi şey yapacaktım. Böyle 8 kişi böyle toplanacaktık. Ring yapacaktık oğlum. Yarış yapacaktık. Ne güzel olurdu he. <laughs> Vallahi güzel.
Bağırtma lan tırı.
Ağlama hadi oyna. Karın ettirme ticari.
Ya oğlum izleyiciler sağır oluyor. Ben ne oluyorum işte. Üstüne üstlük. Oy ne güzel olmuş lan. Yan yan virajda koptuk ha işte. Akşama bir tane daha video patlatır mıyız acaba? Yarın akşam. Patlatırız. Aga yarın ne diyorsun? Bir info vereyim. Şey yapalım yarın. Ya korku oyunu girelim, tamam mı? Şu Roblox'ta vardı ya.
Selektör öttürsene onun gibi. Ha?
<laughs>
Selektör gelmiyor bana. Pis fakir.
Duygularım darmadağın, anlayamazsınız. Kanka bak şimdi sana 2 saniyede yetişeyim mi?
Heh. Yetiş.
<laughs>
Size yeni bir rota bulalım.
Allah Allah.
<laughs> 114 ile gidiyordum.
Oo canıma da değsin.
Gene arkada kaldın ki biz fakir.
Oğlum bak gelirim oraya. O kontağını kapattırırım seninle.
Tekrar hesaplanıyor.
Bir daha bu yolda yürüyemezsin lan. Ne oldu lan? Ha, benim dorse sıkıştı.
Sorun değil.
Gittim gene.
Yeni rota aranıyor.
Ezik.
Benim dorse sıkıştı bu sefer oğlum.
<laughs>
Ha? Aga bu bitmez, bu bitmez. Bu yolculuk böyle bitmez abim. Ya ben bunun part 2'sini çekerim lan. Çek lan sağ ileride. İleride çek sağ kardeşim. Çek sağ. Valla çok uzun olmasını da istemiyorum çünkü. Şimdiden yani 20 dakika olduysa çok sarıyor. Ondan zamanın ne kadar hızlı geçtiğini bile anlamıyoruz ya. Neyse arkadaşlar biz buradan başlayacağız. Aa aslında biz bundan sonra <laughs> Aha.
Aa, aslında.
Yeni rota bulunuyor.
Biz bundan sonra bunu part 2'sini çekeceğiz. Akşamı onu atacağız.
Çok güzel olur. Part 2'sini çekeriz, atarız buradan tekrar başlayıp. Ama onu da yarın akşama atarız. Şöyle bir bakalım. Şöyle geri gelen. Ha. Ağlama hadi oyna. Arkadaşlar bakın şimdi. Yapmasın şöyle. Şöyle sihirli kodlarımızı giriyoruz. Hı! Allah'ım kör oldu.
Aa! O da aydınlandı oğlum.
<laughs> Evet, kapanışımızı yapıyoruz. Dur ben şurada bir tutturayım. Oh. Ben şöyle bir yavaşlayayım da. Ya senin ağzını çıkaracaksın. Ses bile ağzına çıkardın, o kadar belli oluyor ki. Heh.
Yo yo yalan ya.
Efendim beni tırınıza gezdirir misiniz?
Gezdireyim.
<laughs> Lan öyle gezdirmek değil. <laughs> Aa yetişemiyor. Aa fırladım camdan. Allah Allah.
Bu süper mi?
<laughs> Allah be. O ne lan? Neyse hadi gel oğlum yanıma. Ay ilerideki benzinliğe ışınlansana.
Hı hı.
İleride bak bir benzinlik var. Oradan başlarız part 2'ye. Çünkü benzinim az. Şaka değil aslında. Benzinim çeyrek oğlum.
Size yeni bir rota bulalım.
Lan! Ya bir git lan. O havadan bile kafama ışınlanmış. Aa dorse kendiliğinden gidiyor. Ne oluyor? Aa. Aa. Aa yamultuyor beni. Hadi arkadaşlar. Ben burada gidiyorum ya. Gel.
Bak izle.
Hadi gel senin uğurlu video kapanışını yapalım.
Unuttum ben onu.
Heh, doğru. Ya bunun part 2'sini yapmayıp troll halini yapmamız yok mu?
Oh.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Bilmem.
Çok eğlenceli olur lan. Allah'ım şaha kalktı, ben şaha kalkamadım. Kapat oğlum o gibi vitesi. Oo! <laughs> Neyse arkadaşlar. Burada video biter. Ben de şuradan bir şuranın bir yemeğine bakalım. Bir sandviç. Ismarlıyorum sana sandviç. Ne diyor?
Ha?
Elektro. Evet abim buyurun buyurun buyurun.
<laughs>
Abim bana oradan 2 sandviç.
Hadi otur otur da yemeğini ye. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Oturdum.
Ha, nereye oturdun? <laughs> Bir şey diyeceğim şimdi. <coughs> Arkadaşlar video kapanışını yapıyoruz. Evet arkadaşım şiirli sözlerini unuttu. Aga be, yak yak. Bile bile yandı yüreğim.
Ne oluyor?
Hadi bay bay. Ay ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Bay bay.